Fakir Bolly Kettle. Bakın kettle'ın alt tarafı açık. Yan taraflarda da bir sürü tornavida izi var. Yani bu kettle daha önce açılmış. Hatta da toplanamamış. Üstteki kapak da çalışmıyor. Bir sıkıntı var. Muhtemelen hatalı toplanıldı. Şimdi cihazı bir kontrol edelim. Üst parçayı çıkardığım zaman zaten her şey dağılmaya başlandı. Kendi butonu bozuk. Bakın burası dağılmış. Bunun içindeki yay kayıp. Kenarlarında da biraz kırıklıklar var. Buradaki butonu mecburen kesinlikle değiştireceğiz. Bu butonda gördüğünüz gibi iki tane soket var. Soketleri çekip alıyorsunuz. Yeni butonu yerine takıyorsunuz. Sadece iki tane soket, başka bir şey yok. Bu parça buhar switch'i ya da buhar sensörü olarak da geçiyor. Parçanın üzerindeki yayı da gördünüz. Bir tane vida tutuyor. Bu vidayı sıkıyorsunuz. Altta da iki tane kablosu var. İki kabloyu da bağlıyorsunuz. Bu işlemler bu kadar. Yani buradaki butonun değişme işlemi bu kadar. Şimdi buradaki kapakla ilgili bir sıkıntımız vardı. Yayın duruş pozisyonunu bulmaya çalışıyorum. Bu şekilde biraz az oldu. Normalde bastırdığım yer içeriye giriyor. Bunu bu şekilde şu an taktığıma bakmayın. Çünkü bu şekilde taktım. Kapaktan istediğim verimi alamayınca oradaki yayı içeriye doğru, aşağıya doğru itleyip o şekilde montajını yaptım. O şekilde doğru montaj oldu. Butonu takmayı unutmuşum. Butonu hemen buradan aradan takıyorum. Bunun uç tarafında da bir kanal var. Kapağı geçen yerde kanalı da yerine güzelce oturtacaksınız. Daha sonra diğer kısımlar tırnaklı. Aşağıya doğru bastıra bastıra buraları kapatıyorsunuz. En alt kısmı da yukarıya doğru kastırıyorsunuz. Bunu da içeriye doğru oturttuğunuz zaman işlemler tamamdır. Şimdi butonumuz çalıştı. Kapağımızda bir sıkışma var. Ön tarafı biraz sıkıştırıyor. Ön tarafını bir falçata ucuyla biraz alıyorum. Daha sonra da inceden zımparamı yapıyorum. Kapağın oradaki sıkışıklığından kurtarıyorum. Yani onda bir, onda iki bile yetti buradan almak. E ile de iyice düzeltiyorum. Çapaklarını alıyorum. Şimdi cihazın diğer kontrollerini yapacağız. Rezistans sağlam mı? Cihazın altında vida bile yok. Tamamen tırnaklı. Çektim, attım. Rezistansın ölçümünü yaptığım zaman rezistans sağlam. Ölçü aletini gördünüz mü? Görmediniz. Ah, düştü. Neyse, buradan bakıyorum. Rezistansımız sağlam. Alt enerjinin girdiği ortadaki pin biraz içeriye kaymış durumda. Orada bir ısınmayı fark ettim. Yakın zamanda bu alttaki parça ile ilgili problem yaşanması çok muhtemel. Cihazın alt taraftaki yüzeyiyle ilgili incelemeler yapıyorum. Bunları da iyice düzgün hale getirdikten sonra, hatta zımparasını ve temizliğini yaptıktan sonra yerine montajlayıp testini yapıyoruz. Çok az bir şey suyu koydum. Bakalım otomatik termostatta atacak mı? Suyu kaynatıyoruz. Su kaynamaya başladı. Termiğin atmasını bekliyorum. Termik attı. Hayırlı olsun.